Senin yavruların ne olmuş? <laughs> Ha yavrum benim. Birisi ördek, birisi kaz. <laughs> Ha yavrum benim. Kuzum. Kaz iki tane çıkmıştı da bir tanesi ölmüş. Şu ördek şeyin üstünden gitmiş. Anne de gitmiş onun üstüne yatmış. O arada soğukta kaldı herhalde. Yavrum benim, çok tatlılar. Abisi çok tatlılar onlar. <laughs> Nasıl gezerler annesiyle. Daha ilk defa çıkarttım bunları da. 3 gün mü ne oldu herhalde bunlar çıkalı. Ay kuzu, nasıl korkarlar onlar da. Ördek daha fırlama tabii işte. Zaten o bir tane kaz yavrusu onun şeyine. Anne de gitti onun üstünde durmuş hani dışarıda, sepetin içinde değil. Ördek onlardan bir gün önce çıkmıştı. Ay yavru, nasıl yerler orada bir şeyler bulup da yemeye çalışırlar. Ay, hadi yiyin, ot yiyin azıcık. Korkuyorlar da tabii, panikteler yavrum benim. Dikkat etmek lazım tabii, saksağan bunları anında alır götürür.